Gündemin en önemli konu başlığı İstanbul'da Anadolu Adliyesi'nde bu sabah görülen Ekrem İmamoğlu davasıydı. Aylardır görülmekte olan davada bu sabah bir karar çıkması olasılığı vardı. Zaten o olasılığa istinaden de çok sayıda Cumhuriyet Halk Partili'nin Kartal Anadolu Adliyesi'ne gidişi söz konusuydu. Ancak gidişleri ve Anadolu Adliyesi'nin önünde toplanmaları engellendi. Adeta bir sıkı yönetim hali uygulanıyor Kartal ilçe sınırları içinde. Ve geçtiğimiz dakikalarda davadan bir karar çıktı. Daha doğrusu Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir karar çıkmadı. 11 Kasım'a ertelenmesi kararı çıktı. Şimdi orada bu kararın ardından neler olup bittiğini öğrenmek üzere KRT canlı yayın ekibine tekrar bağlanıyoruz. Arkadaşımız Sultan Eylem Keleş karşımızda. Sultan, söz sende.
11.23 sularında başladı ve 38 dakika sürdüğünü hızlıca avukatları ve tanıkların dinlenmesi yönünde bir karar istediler ve incelendikten hemen sonra da mahkemeye kararını hızlıca verdi ve 11 Kasım'a erteledi.
Evet, Zafer Arapkirli, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kamu görevlisine hakaret suçlamasıyla yargılandığı davanın 6. duruşması ertelendi. 11 Kasım saat 14 tarihine ertelendi.
Neler olmuştu biraz da onlardan bahsetmekte fayda var. Tarihler 31 Mart 2019 gösterdiğinde yerel seçimlerin iptalinin hemen ardından Ekrem İmamoğlu şu yönde basına bir açıklama bulunmuştu.
Bugün zaten burada herhangi bir karar çıkması beklenmiyordu. Tanıkların dinlenmesi bekleniyordu. Ancak davanın başlamasıyla bitmesi bir oldu. Saat 11'de gecikmelerle saat 11'de başlaması planlanan dava 11'i geçtikten sonra başladı.
Bu seçimi iptal edenler ahmaktır ifadesini kullandıktan hemen sonra da Yüksek Seçim Kurulu üyeleri kendilerinin üzerine hakaret gerçekleştiği için suç duyurusunda bulunmuştu.
11.30'da da ara karar çıkmış oldu ve dava ertelendi.
İddianame hazırlanmıştı ve iddianamenin ardından da yargılama süreci hızlıca başladı.
Kısaca davanın seyrinden bahsedecek olursak, kamuoyunda ahmak davası olarak bilinen bu dava Ekrem İmamoğlu'nun Süleyman Soylu'nun kendisine hitaben kullandığı ahmak sözüne ilişkin esas ahmak seçimleri
İstenen ceza ise yaklaşık 4 yıl 1 ay hapis cezası ve siyasi yasak istenmişti. Bu yönde dava süreci ilerliyordu. Aslında bugün davadan ne yönde karar çıkacağı bekleniyordu ki bugün özellikle dün akşam saatleri itibariyle bulunduğumuz noktada güvenlik önlemleri alınmıştı.
iptal edenlerdir sözü üzerine başlamış bir davaydı. YSK üyeleri
Çevrede buraya gelmeleri engellemek için de yoğun güvenlik önlemleri vardı ki dün akşam itibariyle partililerin de İstanbul Anadolu Adalet Sarayı'nın bulunduğu noktaya gelmeleri yönünde uyarılarda yapılmıştı.
davaya müdahil olarak görünüyordu, mağdur olarak görünüyorlardı. 11 YSK üyesine, kamu görevlisine zincirleme hakaretten Ekrem İmamoğlu'nun hem siyasi yasağı isteniyor hem de 4 yıla kadar cezalandırılması talep ediliyordu.
Burada tüm güvenlik önlemleri alındı ve duruşma bugün hızlı bir şekilde karara bağlandı bilgisini paylaşalım.
Ancak dava dediğimiz gibi 11 Kasım saat 14 sularına ertelendi.
11 Kasım tarihinde tekrar üçüncü kez bu duruşmanın kaldığı yerden devam edeceğini ve tanıkların dinleneceği bilgisini paylaşalım.
11 Kasım'da 7. kez Ekrem İmamoğlu arkamda görmüş olduğunuz İstanbul Adliyesi'nde yargılanacak.
Bulunduğumuz noktadan sözü tekrar merkeze aktaralım.
Avukatlardan edindiğimiz bilgiye göre o celsede de herhangi bir kararın çıkması beklenmiyor. Şimdi bugün buradaki programı da biraz aktarmış olayım size. Söylediğimiz gibi Kartal Kaymakamlığı bugün burada bir günlük bir eylem yasağı koymuştu. Gösteri, yürüyüş, basın açıklaması gibi yapılacak her türlü toplanmayı yasaklamıştı. Ancak CHP il ve ilçe örgütlerini Neyzen Tevfik Meydanı'nı adres olarak göstermişlerdi. CHP il ve ilçe örgütlerinin Ekrem İmamoğlu'na desteğe gelen CHP il ve ilçe örgütlerinin Neyzen Tevfik Meydanı'nda dakikalar içerisinde açıklama yapması bekleniyor. Biz de oraya gideceğiz. Orada haber takibimizi sürdürüyor olacağız. Sözü şimdi yeniden stüdyoya bırakalım.
KRT canlı yayın ekibinden muhabir arkadaşımız Sultan Eylem Keleş bildiriyordu Kartal'daki Anadolu Adliyesi'nin önünden.